Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Burada bu arkadaşlar bir liderlik mücadelesi için kavga ediyor ama bazen adaletsizlik oluyor. Üç tanesi bir tanesine karşı. Bakın kavga. Ama işte o bir tane de durmuyor. İlla kavga vuruyor bir liderlik için. Öbürleri de ona. Bu grup Hamdani grubu dediğim gibi. Bakın hala sürtüşüyor. Bakın halen kavga edecekler. Bakın. Bakın. Bakın liderlik kavgası. İşte bu besim alanında en çok bizi zorlayan iş bu. Birbirleriyle kavga edip sonra sakatlanıyorlar. Boyunları inciyor. Ne bileyim ayakları inciyor. Birbirinin karnına vurup kaburgalarını kırıyorlar. Ne bileyim böyle belini kırıyorlar. Çok aşırı vuruşurlarsa. <coughs> E bu da biz bunu damızlık değil besi yaptığımız için bize çok zorluyor. İşte bunlar böyle devamlı liderlik kavgası ederler. İşte boynuzlu hayvanların da böyle zorlukları var. Yani çok başımıza geldi. Birbirinin gözünü çıkartan, birbirinin boynunu kıran, kıran, belini kıran ne bileyim. Çok böyle başımıza geliyor. Ama hayvanın da vuruşması, kavga etmesi bir taraftan da baktığın zaman besici için ha diyorsun mallar tamam rayına giriyor, enerjisi iyi. Bakımı iyi ki hayvanlar kavga ediyor diyoruz mesela. Çünkü enerjisi iyi olan hayvanlar bu şekilde birbirine bakın. Bu enerjisinin iyi olduğunu, bakımının iyi olduğunu gösteriyor. Sağlıklı olduğunu gösteriyor hayvanların. Sağlıklı hayvanlar bunu yapar zaten. Sağlıksız hayvanlar bunu yapmaz. Birbirinin üstüne atlarlar. Birbiriyle vuruşurlar. Ama işte bu liderlik vuruşması çok sıkıntı. Liderlik vuruşması çok sıkıntı yani. Sabaha kadar vuruştu oluyor bazı hayvanların. Çoban bazen oturuyor. Burada hayvanları takip ediyor, başını bekliyor. Yoksa birbirini sakat edecek oluyorlar yani bu hayvanlar. O da bizi çok sıkıntıya sokuyor. Yani birazcık vuruşup da ondan sonra yatsalar bizim için daha iyi. Hazır aşırı enerjiyi atayım diye bu sefer fazla atıyorlar enerjiyi. Ne oluyor? Besi yapıyorsun. Mal etlenmiyor. Üstüne fazla koymuyor. E o da bizi ne yapıyor? Biz on gün daha bakıyoruz yani. Bize masraf. Bakın. Bunları içine girmezsek, ellemezsek bunlar devamlı vuruşur. Mecbur içine gireceğim şimdi yine. Onu yoksa mahvederler.
Kış. Hepsi birden giriyor. Kış, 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 kış. Şu siyah biraz ahlaksız. O da geri vites yapmıyor. Yani bunların kavgası bitmez. Yani içine illa girip böyle bir karıştıracaksınız. Karıştırmazsanız devamlı kavga, devamlı kavga. Bakın halen peşini bırakmıyorlar bakın. Bunlar birbirinin kokusundan tanıyor. Zaten bilmiyorum. Bilim adamları diyor ya hayvanlar siyah beyaz görüyor da. Ben de ona pek de şey yapmıyorum. Bence bu hayvanlar da bizim gibi görüyor. Siyah beyaz değil. İşte hayvanlarımız yemlerini bugün bitirmişler. Bunlara dediğim gibi karışık yem veriyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.